Gördüğünüz gibi benzin hortumumuz çatlamış arkadaşlar. Motorumuzun kilometresine gelirsek arkadaşlar, 4300 gördüğünüz gibi 4300'de benzin akıtmaya başladı. Şurada yerde gördüğünüz gibi benzin akıtmaya başladı. Şöyle çatlaklıklar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde çatlaklıklar var arkadaşlar. Hortumu alttan şu taraftan çektim arkadaşlar. Direkt bu taraftan geldi arkadaşlar. Şu tarafı da değiştirmem lazım. Fakat ona bir vaktim yok. Şurada hortumu çıkartacağım. Benzin deposunun altından çıkartıp bunu da değiştireceğim arkadaşlar. Bu hortumun yetip yetmeyeceğini bilmiyorum. Buna göre hortumu keseceğim. Kalan yeterse kalanını da oraya kullanacağım arkadaşlar. Sizin de değiştirmenizi tavsiye ederim. Daha önceden değiştirmeyeceğim diye sağlam diye bir video yapmıştım. 4000 kilometre kadar iyi geldi, sağlam geldi ama motor böyle sabit durduğu zaman gördüm ki benzin akıtıyordu. Zaten benzin kokusu vardı. Şurayı da değiştireceğim arkadaşlar. Benzin hortumu alıp hemen onu da değiştireceğim. Bugün halledeceğim onu da. Hani gün içerisinde bunu değiştirdiğim gibi onu da değiştireceğim. Hortumu da benzinliklerde bulabilirsin arkadaşlar. Ben de benzinlikte buldum. Hortum kalitesi şu anlık iyi gösteriyor ama ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Geri kalan da dediğim gibi diğer tarafına kullanacağım. Şimdilik bunu sökelim takalım arkadaşlar. Bakalım kaçırma olursa olmadı. Hortumu tekrar değiştireceğim. Baştan aşağı komple yapacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.